O düştü şimdi.
Kayak arkadan geldi, kill aldı yalnız. Şimdi Paper Rex oyuncularının planı ne? Crashies çok önemli bir fight. Sıkıştı.
on dört saniye.
Ne?
Oo! Crashies'ten inanılması çok güç bir reaksiyon. yüz seksen derece dönüp tek attı ve wallbang bu.
Hareket halindeydi zaten.
Zaten C'ye giden oyunuyla birlikte az çok yerini belli etmiş oldu diyebiliriz. Ve site'da Kayak bombot bırakacak.
Ne oluyor?
Yalnız klon sandı, klon sandı. Ve Something.
Aa, Fake klon, fake klon.
Sonrasında Kaya bakmadan ilk önce arkayı taradı.
fake
Şu an Rian Seven'a da dolaşmış olabilir.
Aa, beklemiyor, C'ye gidiyor direkt. Ne oluyor? Aa! Ne yaşandı? Ne yaşandı Burak?
Buradan çıkacağım, one atıyorum diye bence bu tarafa oynamayacaklar. Aa, yanlışlıkla diğerini vurdum lan. Let me!
Spike A'da düştü.
Yo, let's go.
Thank you. Oğlum on yediye sıfır gidiyorum lan.
Ben de öğretmenim.
Tamam abi.
Ben sen senden mutluyum abi.
A B B B A. Şaka yap.
Ne, kör tutuyorum ya.
Öğretmenim arkası var bir tane, dikkat edin.
Aha. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bıç bıç bıç. Shorty shorty.
Short yapacaktım da olmadı.
Sonradan aklına geldi mi?
Evet.
One enemy remaining.
Short, short, short. He has a big pot in minis.
Oh!
three sixty no scope. Don't mess with me.
Oh, we're back, chat. We're back. We're back. We're back.
Elimde skill var, adam patır kütür koşaraktan.
Kafa gitti ya.
Aa, ne?
Sana ya abi nasıl oluyor böyle şeyler ya? Allah'ım git A P al adamı.
Move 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 move.
Oh, enter. Enter enter.
Okay, just go.
Siktir git abi. <laughs> Yalana bak.
Kim sıkıyor bunu? Lan kimse yok ki. Kim sıkıyor oğlum? Lan. <laughs> Adam yok ki.
Ne oluyor? Bu ne?
Se fue conmigo. Maté.
A la bestia.
Alright, Jett, I'm gonna throw a stun right here, and you give him hell.
Okay.
Now we wait.
Stunning! Go, go, kill him, kill him! Blinding! Get him, get him, get him! Nice, nice! Keep going, keep going, keep going! Go, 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 go! Flashing! Kill him with a frickin'
Oh, shit.
No! Jett! Oh!
Spike down A.
Dönüyorlar.
Nereye döndüğümü bilmiyorum ama.
Oo, bana geliyorlar.
Bunlar beni gördü döner.
Ya sızdıysa?
Mefta! Yakar!
Adamlar bezden dönüyor.
Ne oluyor ya?
One enemy remaining. Spike down B.
Nasıl voley amına?
Gözlerini kapatalım.
Chatte insan yok, klip alacak. Chatte insan yok, klip alacak. Chatte insan yok.
Unuttum amına koyayım.
Oğlum görmüyorum adamı. yüz dört.
Dün dedim ya Jett kayboldu diye kanka.
Evet.
Ama bir anda
Solda bir tanesi.
B var.
Can vereyim mi?
Spike down B.
Neden?
So I have good position.
One enemy remaining. You had your fun. My turn. Last player standing.
Gördü ya.
One enemy remaining.
Sova.
Never give up.
Thank you man.
Aynen kanka, öyle bekle.
Şurada. Spike kuruldu.
Şaka yapma.
Ne diyorsun?
Şaka yapma.
Ay ay ay.
Oğlum kılıvı yanlışlıkla vurdum.
No.
Sağlam oluyor. Kanka kanka. Çok fena oluyor. Ananı avradını sikeyim. Kanka.
Be right back.
I don't know.
One garage.
You're selling me. Nice.
Slow down.
One's late, guys.
One enemy remaining.
He was C.
Spike down.
Operatör alacak paramız yok mu? Varmış. E vuralım oğlum o zaman şurayı.
Birini vurdum. Ultim hazır.
Bunu gap'le atacağım, tamam mı?
Ah, this fucking chamber bro. Ah, kızım ya.
Onu avradını.
Oh my god, my clove.
Bir düşman.
Oh, thirty-one years old. You are not thirty-one years old.
Ay.
A'da düştü.
Kadın Kick'te P U B G Mobile oynasa nasıl olur? Samet harbiden uğraşmış biraz da. Ah be.
Al al al.
Ah be oğlum, kıyamam lan.
Lan bilerek saldım var ya, bıçak atacaksın sandım ha.
Çok üzüldüm var ya Sage'e şu anı.
Benim stream kaç saat? Hmm. Ekoları vuralım ya harbi. At kardeşim okunu.
Marketi kapatsana.
Var.
İşte.
Atacağım. Atacağım. Bir eko. Güzel. Eko ver, eko ver, eko ver.
Boş, mid boş.
Eko ver.
Spike bize, Spike Eko, ekolar.
Eko ver. Gel gel abi, gel abi. Eko. Let's go. Oğlum adamlar bana dokunamadı bile lan.
Last player standing.
İnşallah.
Behind you.
One enemy remaining.
She's baba.
Nice.
Nice, man.
Thank you.
Kulang ka sa kape. Kulang ka na sa kape.
Bawal, bawal na sa akin.
<laughs> Bawal na. Ay, gagawa, may tao. <laughs> Tangina mo. May tao dun.
Never mind. Yeah.
Hush.
Nice. I can smoke or no?
One enemy.
Oh!
Super
Oh my god!
Yay!
She's like that.
Oh.
Oh man, missing. I think it's mid.
Wait a bit, don't play, don't play, don't play.
Yeah. I can flash up.
One enemy remaining.
Uh, he was here, they just...
No, short fire.
But why is he smoking garden if they just going?
okay.
Two, both, both right now.
Oh crap!
Hey.
Nice try.
Showers. One showers, at least. Oh,
One enemy remaining.
Oma, Oma, what the fluff?
oh.
Yo, That's pretty cool, man.
So crazy. Wait,
Okay, that was actually nice. Okay, that was nice. That was actually nice.
Spike Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Knife, knife.
No, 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 no.
Please do not mistake my smile. I take
the near future. Only one smoke.
Smoking. Recording. Three, two, one.
Nice.
I'm playing.
One enemy remaining.
Nice.
Spike down. C.
Corner. Nice.
What?
Yeah, I, I knew it. I knew it.
Ah, la mierda. Me quiero más de dos. Dos en baños, dos baños, dos baños, dos baños.
Rompe, me rompe, rompe.
No, concha tu madre.
Nice.
Cuidado que te choques conmigo.
Tiene flash, tiene flash, tiene flash.
Ale, cállate.
Arriba, pelado, arriba, arriba.
Heaven. Nice. Buena, huevón. Pero por eso mañana vuelve Mila.
Ojalá, mano. No, que no vuelva, mano.
Yo! What the? No! You saw it! You saw that!
Spike planted.